Evet. Merhabalar. Bugün e, Mercedes bir aracımız var. Mercedes aracımızın e, yazılarını değiştireceğiz. Şurada kompresör yazımız gitmiş. Şu tarafında bir tane e, şurada bir e, avantgard yazısı olacak. Elegance mı, avantgard mıydı? Onu değiştireceğiz. Şimdi onların değişimini yapacağız. Evet, şimdi kompresör yazımız artık eskimiş, yıllanmış, kopmaya başlamış. Bir tek M harfi kalmış. Şimdi şunu çıkartacağız. Yaklaşık da buradaki yapışkanları çıkartacağız önce. Fıtı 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 fıtı. Bunları çıkartacağız. Evet, M harfi birazcık çıkmadı. Biraz şimdi ısıtacağız onu. Isıttıktan sonra tekrar biraz deneyeceğiz. Şuraları ben fıtı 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 şey yaptım. Temizledim. M harfi kaldı. Onu da şimdi deniyoruz. Dene bakalım usta bence. Emre. Yumuşadı. Tamam, deneyelim. Hı. Böyle ufak ufak uğraştıracak biraz bizi. Ufak ufak biz çıkartacağız. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum.
Evet. Arabamızın da bu tarafında elegance yazısı var. Şimdi bu tarafta da çıkmış kendi kendine. Bunu çıkartmaya çalışacağız. Önce eski kalan e, yapışkanını çıkartalım. Ufak ufak. Sonra e, yenisini takacağız.
I love that town, reflecting in the windows between us. Run to the night and run to the light and meet me.
Evet. Kompresör yazımızı ve temizledik güzelce artık. Şimdi bunu bu şekilde yapıştıracağız. Tamam, tamam. Evet. İşte bu kadar. Eskisine göre bir tık yukarıda oldu ama. Değil mi?
Yapacak bir şey var. Evet. Ee, arabanın sol tarafındaki şey de çıkmıştı. Elegance yazısı. Bunu da koyacağız. Ve bugün işlemimizi bitireceğiz. Tamamdır. İşlem tamam. Kendiniz yapın. Hadi bakalım.